Onlarca Dubai çikolatası denedim. Sizin için en iyi dört tanesini seçtim. Butterfly Handmade Chocolate. Özel bir paket. İçi de epey akışkan. Çikolatası çıtır çıtır, içerisi dop dolu, fıstığı doya doya hissedebileceğiniz şahane bir Dubai çikolatası olmuş. Marie Antoinette. İnce bir dış katman, bolca Antep fıstığı ve arkadan böyle az bir kadayıf istiyorsanız aradığınız Dubai çikolatası kesinlikle bu. Baylan. Baylan'da hem bitter hem de sütlü tercih yapabilirsiniz. Ben bitter tercih edeceğim. İçerisinde çok çıtır kadayıflar, fıstık dengesi yeterli. Bitter olması da bence artı puan. Cappuccino. Çikolatanın ısırma hissiyatı çok güzel. İçi çıtır çıtır kadayıflar ama tadı fıstığın önüne asla geçmemiş. Ekstra bir şeker tadı almıyorsunuz. Sadece çikolata ve fıstığın tadı alınıyor. Muazzam bir birleşme olmuş. Fiyat performans, malzeme kalitesi ve damağımda bırakmış olduğu lezzetle benim favorim Cappuccino. Sizin de sevdiğiniz Dubai çikolataları varsa yorumlara bırakın.